Merhaba sevgili yarışseverler. 27 Kasım İstanbul programıyla karşınızdayım. Tutarlı, cazip bir program. Ben sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geldiğimizde bu koşuda iki safkanı en başta yazalım. Son yarışında Lazman'ı kaçırınca ikincilikte kalan Arpa Tepe ve 1500 sentetikteki son yarışını sert grupta kısa vade koşuda 7. yakın ara 7. bitiren Serzat Keyif. Bu iki safkanı çok önde görüyorum sevgili dostlar. Sonrasında Lazman, Ersan Şah ve piste ilk kez çıkacak Namsal'da yazılabilir. İkinci aya geldiğimizde bu koşuda Winner Get It All iyi formuyla ve mesafede 29'luk performansıyla çok önde. Yarış hızlı gidecek Kral Çıplak, Amadeus ve Sümel Kızı Sprinter Safkan mutlaka sonlarda devreye girecektir. Yine Captain Marshall bomboş sikletiyle dikkat diyeceğim ve son yarışını yine aynı aprantiyle ikinci bitiren uyumlu olduklarını gördüm Koma Estas. Bu üç safkan çok önde. 1, 10 ve 2. Evet, üçüncüye geldiğimizde bir sürat yarışı Gelogrum, Samurai Kajiki, Jack, özür dilerim My Pretty Girl ve Perhane Sultans gibi, çok baskın kaçaklar var. Ben gidişat bazlı Sand of Summer, Alacont, Jack Sparrow hatta Judgment'ın da çatıya alınabileceğini düşünüyorum sevgili dostlar. 4-3-5 sonra Judgment ve 8 numaralı kaçaklardan da Perhane Sultan'a da bir sürpriz şansı verilebilir. Dördüncü ayağa geldiğimizde bu koşuda baktığımızda Ispanos, Lynx, yine Candyman gibi kaçaklar var. Candyman ilk yarışını çok kolay kazanmıştı ancak o gün kaçarak bitirmişti yarışı. Bugün tabii ki Ispanos ve Lynx ona müsaade etmeyecektir. Dolayısıyla fazla da uzatmadan süper formuyla Visenya'nın ben kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. 5. aya geldiğimizde bu koşuda bir alternatif bankomuz olacak. Jalela annesi Neamel'in kızı, bir Neşe yavrusu. Neşe Bildenan'ın da annesi, aynı zamanda da efsanevi safkan Tamerinoğlu'nun tam kardeşi sevgili dostlar. Yani mesafe performansı, pedigri, her şey Jalale'den yana. At yazacaklar. Çöl Kraliçesi Malgun At'ın ve annesi Kaysbert yavrusu olan Gold Sinem diyeceğim sürprizhanesinde. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde bu koşuda da oldukça süratli bir gidişat bekliyorum. Run for Hope, Gardırop Fuat, Hitman, Luke, News Attack, bir yarış gören Can of Fire gibi safkanlar ön tarafta gitme refleksi. Bu sebeple ben Cross, Hexagon, Blaze My Boy ve Synchron'un eşit şanslı olduğunu düşünüyorum. 3, 7, 8, 6 sürprizhanesinde 10 ve 11 numaralı safkanlara da dikkat. Şablonumuzda bu şekilde iki tane banko adayımız var. 4. ayak 6, 5. ayak 2. Bunun dışında ben buraları yıkacağım, cazip kurgu yapacağım diyenler de analizlerden çıkarım yapıp farklı bir kombinasyonda deneyebilir. Hepinize yarınki İstanbul yarışlarında bol şanslar dilerim.